Bir insan kendini nasıl tanıyabilir? Düşünmek yerine eyleme geçerek. Görevinizi yapmaya çalışın ve neye değer olduğunuzu anlarsınız. Düşünme ve iç gözlem bize kim olduğumuzu öğretebilir. Diğer insanlar bize neyin mümkün olduğunu öğretebilir, ancak yalnızca eylem yoluyla yaşamaya değer bir hayat yaratabiliriz. İşini yap, sonra geri çekil. Huzura giden tek yol budur. Ancak çoğumuzun mücadele ettiği nokta burasıdır. Daha iyi bir geleceğe giden yolu keşfediyoruz, ancak cesur eylem ya da sıkı çalışmanın gerektiği zamanda görevimizden kaçıyor ve bir bahane duvarının arkasına saklanıyoruz. Kendimize yarın deriz ama yarınların sonu gelmez. 19. yüzyılda yaşamış Danimarkalı filozof Søren Kierkegaard, bu çıkmazdan kurtulmanın tek bir yolu olduğunu düşünüyordu. Eğer pasiflik, durgunluk ya da sıradanlık dolu bir yaşamdan kaçmak istiyorsak, onun kaygı okulu olarak adlandırdığı okula gitmeye istekli olmalıyız. Çünkü Kierkegaard'a göre kaygı canus yüzlü bir olgudur. Hayatımızı mahvedebilecek şeytani bir yanı vardır. Ama aynı zamanda bizi daha büyük bir benliğin gelişimine doğru yönlendirebilecek yapıcı bir yanı da vardır. Bu iki yüzden hangisini göstereceği, büyük ölçüde hayatımızın kaygı uyandıran durumlarına nasıl yaklaştığımıza bağlıdır. Kaygının kişisel gelişimde oynadığı rolü anlamak için insanlar olarak benzersiz bir çıkmazda olduğumuzu kabul etmeliyiz. İçgüdü ve zorunluluk tarafından yönetilen diğer tüm canlıların aksine özgürlüğümüzle mücadele etmek zorundayız. Hayal gücümüzü yeni olasılıklar yaratmak için kullanabilir ve kendimizi bu alternatif geleceklere yansıtarak bizi nereye götüreceklerini görebiliriz. Mümkün olan yollar arasından seçim yapmak ve ardından bu olasılıkları gerçekleştirmeye yönelik adımları atmak, kendini gerçekleştirmeye yardım eder ve bu insanın nihai görevidir. Rollo May'e göre, insanın ayırt edici özelliği, salt bitkisel ya da salt hayvansal olanın aksine, insani olasılıklar yelpazesinde ve olasılıkların öz farkına varma kapasitemizde yatar. Kierkegaard insanı sürekli olarak olasılık tarafından çağrılan, olasılığı tasavvur eden, onu görselleştiren ve yaratıcı faaliyetle onu gerçekliğe taşıyan bir yaratık olarak görür. Hepimizin karşılaştığı sorun, mümkün olanın içinden geçen yollardan hangisini seçmemiz gerektiğidir. Amacımız tatmin edici bir yaşam sürmekse, bunu başarmanın en kesin yollarından biri, kendini gerçekleştirme ideali etrafında yönlendirmektir. Potansiyellerimizin aşamalı olarak ortaya çıkmasına ve gelişmiş kapasitelerimizi, kendimizi ifade edici ve yaratıcı bir şekilde kullanmamıza izin veren olasılıkları seçmemiz gerekir. Her insanın kendini gerçekleştirme biçimi kendi içinde farklılık gösterecektir. Ancak bizi bu yönde yönlendirebilecek genel bir formül vardır. Bazıları mutluluğunuzu takip edin demiştir. Diğerleri bir tutku bulun demiştir. Kierkegaard ise kaygınızı takip edin derdi. Kierkegaard, olabilirlik, yapabilirim demektir, diye yazmıştır.
Mantıksal bir sistemde olasılığın gerçekliğe geçtiğini söylemek yeterince uygundur. Gerçekte ise bu o kadar kolay değildir ve bir ara belirleyici gereklidir. Bu ara belirleyici kaygıdır. Kendini gerçekleştirme yolundaki her adım aynı desenlere sahiptir. Kendimizi gerçekleştirmemizi sağlayabilecek bir ihtimali hayal edin. Öngörülemeyen bir geleceğe doğru ilerleme ihtimaline eşlik eden kaygıyı deneyimleyin ve her şeye rağmen ilerleyin. Hayatımızda ortaya çıkardığımız olasılıklar kaygının ara belirleyiciliğinden arınmışsa, bu ruh sağlığının bir işareti değil, aksine potansiyelimize ihanet eden bir şekilde yaşadığımızı gösterir. Rodome'ye göre kaygıya dayanma kapasitesi, bireyin kendini gerçekleştirmesi ve çevresini fethetmesi için önemlidir. Her insan varoluşuna yönelik sürekli şoklar ve tehditler yaşar. Aslında kendini gerçekleştirme ancak bu tür şoklara rağmen ilerlemenin bedeli olarak ortaya çıkar. Bu, kaygının yapıcı kullanımına işaret eder. Ne yazık ki çoğu insan kaygıyı bu yapıcı şekilde kullanmaz. Bunun yerine çoğumuz kaygılarımızdan kaçmak için elimizden geleni yaparız. Bazılarımız daha iyi bir yaşam arzulamadığımızı ve bu belirsiz zamanlarda konfor ve güvenliğin en iyisi olduğunu iddia ederek kendimizi kandıracak kadar ileri gideriz. Ancak böyle bir karar anında gözden kaçırılan şey, seçilmiş olanın bütünlüğüdür. Çünkü bizi endişelendiren olasılıklara yönelmeyi reddederek Faustvari bir pazarlık yapmış oluruz. Zorluklardan kaçınarak geçici bir rahatlık elde ederiz ve kendini gerçekleştirme yolundaki her adımla birlikte gelen başarısızlık şansını ortadan kaldırırız. Ancak bunu büyük bir bedel karşılığında yaparız. Çünkü bu önemsiz kazançlar, yaratılış sürecimize gönülden katılmayı reddettiğimizde, kendimizi hazırladığımız ıstırabın yanında soluk kalır. Alexander Lohan, bir kişi hayatta kalmak uğruna kendini ifade etme hakkını feda ettiğinde, hayatta kalması tehlikeye girer diye yazmıştır. Bu dışarıdan değil, içeriden bir tehlikedir. Bu yalnızca psikolojik bir olgu değildir. Kendini ifade etme, bireyin içindeki yaşam gücünün doğrudan tezahürüdür. Kendini ifade etmek, yaşamı ifade etmekle eşdeğerdir ve ifade edilmeyen bir yaşam yaşanmıyor demektir. Bu da yavaş bir ölüme yol açar. Carl Jung, Lohan'ın hayata atılmayı reddedenlerin kısmi bir intihar gerçekleştirmesi gerektiği yönündeki düşüncelerini yineler. Kendimizi gerçekleştirmeyi arzulayan yanımızı öldürür ve daha büyük bir yaşamın olanaklarını tasavvur eden yanımızı öldürürüz. Bu seçimi yaparken giderek daralan bir konfor alanının kabuğuna çekiliriz ve Lohan'ın yazdığı gibi bu gerçekten trajiktir.
Kabuğun dışına çıkmak ölümü göze almaktır. Ancak yaşayan bir ölüm olan kabukta kalmak, kişiyi daha kaçınılmaz ama daha yavaş olan gerçek ölümle de tehdit eder. Bu trajik durumdan kaçanları, son nefeslerine kadar kabuğun içinde sıkışıp kalanlardan ayıran nedir? Birkaç faktör önemli görünmektedir. İlk olarak, kaygı karşısında harekete geçilebileceğini kabul etmeliyiz. Bunu tutarlı bir şekilde yapan sayısız insan örneği vardır. Harekete geçmeden önce kendimizi kaygıdan kurtarmamız gerektiğine inanmak zayıflığı, sürekli ertelemeyi ve uyuşturucu ya da alkole potansiyel bir bağımlılığı doğurur. Kabuğumuzu kırmanın ayrılmaz bir parçası olan ikinci bir faktör de bunu yapmanın bize bağlı olduğunu kabul etmektir. Hiç kimse bizim için kaygılarımızı aşamaz. Kimse potansiyelimizi gerçekleştiremez. Kimse bizi kurtaramaz. 20. yüzyıl psikoterapistlerinden Nathaniel Branden, hastaları arasındaki en olumlu prognostik işaretlerden birinin bu gerçeğin tam olarak kabul edilmesi olduğunu öne sürmüştür. Brandon'a göre en önemli aydınlanma anlarından biri, danışanın kimsenin gelmeyeceğini kavradığı andır. Kimse beni kurtarmaya gelmiyor. Kimse benim için hayatı düzeltmeye gelmiyor. Kimse sorunlarımı çözmeye gelmiyor. Eğer bir şey yapmazsam, hiçbir şey düzelmeyecek. Bizi kurtaracak bir kurtarıcı hayali, bir tür rahatlık sunabilir, ancak bizi pasif ve güçsüz bırakır. Yeterince uzun süre acı çekersem, yeterince umutsuzca özlem duyarsam, bir şekilde bir mucizenin gerçekleşeceğini düşünebiliriz. Ancak bu, telafi edilemez olasılıklar ve telafi edilemez günler, aylar, 10 yıllar uçurumuna doğru akıp giderken, kişinin hayatıyla ödediği bir tür kendini kandırmadır. Ancak tartışmamız gereken son bir faktör daha var ki, pasif ve vasat bir varoluştan kaçma girişimlerimizde en belirleyici faktör olabilir. Varlığımızın düzensizlik, kaos ve yıkım arzulayan tarafına dokunabilir miyiz? Carl Jung'un gölgemiz dediği şeye erişebilir miyiz? Jung, karanlık bir önsezinin bize bu olumsuz yanımız olmadan bütün olamayacağımızı, tüm bedenler gibi gölge düşüren bir bedene sahip olduğumuzu ve bu bedeni inkar edersek üç boyutlu olmaktan çıkıp düz ve özsüz hale geleceğimizi söylediğini yazmıştır. Yine de bu beden canavar ruhlu bir hayvandır. İçgüdüye sorgusuz sualsiz itaat eden bir organizmadır. Kendini bu gölgeyle birleştirmek içgüdüye, arka planda gizlenen o müthiş dinamizme evet demektir. Hayatımızın pamuk ipliğine bağlı olduğu ve bir kez daha kaçınmak ya da ilerlemek arasında seçim yapmak zorunda kaldığımız anlarda, bizi risk almaya itecek olan çoğu zaman bilgelik ya da artı ve eksileri tartmak değil, içgüdüsel bir şeydir. İçimizde gizlenen bu müthiş dinamizmdir. Varlığımızın gölge tarafı, mantığımız bizi geri çekmeye çalıştığında ve içgüdülerimiz bazen bilişlerimizden daha bilge olduğunda bile bizi harekete geçmeye itebilir.
Çünkü yaşam, daha büyük öz örgütlenme biçimlerini doğurmak için düzensizliğe ihtiyaç duyar ve yeniye yol açmak için genellikle yıkım gereklidir. Gölge tarafımıza, kaosu arzulayan tarafımıza evet demek, uzun yıllar boyunca emniyet, güvenlik ve konfor idealleri etrafında yaşamış ve hayatın gerektirdiği cesur riskleri almayı reddettikleri için çok uzun süre küçük bir hayata hapsolmuş olanlar için gerekli olan şey olabilir. Çünkü inanın bana, diye yazmıştı Nietzsche, varoluştan en büyük bereketi ve en büyük keyfi almanın sırrı tehlikeli yaşamaktır.